Evet arkadaşlar. Golden finchlerimiz arkada on numara yuvalık yaptım. Girmiyorlardı. Mecburen böyle hasır yuvalık koydum. Şimdi dişimiz içinde. Çok güzel bir tabanca yuvalığım var. Ama girmiyorlar. En son çare olarak bunu gördüm. Dişimiz gördüğünüz gibi içinde. Artık tam da ayı geldi. Ekim ayındayız. İlkbahar ve sonbaharda bunlar yumurtluyor biliyorsunuz. Ve benim kuşum çok istemesem de hasır yuvalığa iki günde dün koymuştum. Alıştı. Kuşlarınız yuvalığa girmiyorsa birkaç yöntem denemekte fayda var. Ben bu yöntemi denedim arkadaşlar. Çok güzel bir tabanca yuvalığımız var. Tabanca yuvalığımıza girmedi. Tabanca yuvalığın ben ağzına en çok sevdikleri daldarıyı koydum. Tam kapı girişine. Onu da şöyle göstereyim. Dalları tam kapı girişinde. Fakat evet, odakladık. Fakat bunu yerken yuvaya alışsın dedim. Ama benim kuşlar alışmadı. Ama siz önce bu taktiği yapın. Eğer yine girmiyorsa böyle korkmayacakları, kendinden emin, rahat bir yuvalıkta seçebilirler. Yakında kuşlarımız, Ekim ayında olduğumuz için sezon başlıyor. Muhtemelen yumurtlayacaklar, yavrulayacaklar. Biz bunları hiç rahatsız etmeyeceğiz. Bir de mekanlar şöyle. Buzdolabının üzerinde. Yani evin en kuytu köşesinde ve yüksekte. Benden rahatsız bile olmuyorlar yemlerini yerken. Ama daha önce e, normal sehpadaydı. Bizi görünce nereye kaçacaklarını şaşırıyorlardı. Kısmetse yavrularımız, yumurtalarımız olsun, yavrularımız çıksın. Onun da videolarını sizlerle paylaşacağım. Videoyu çok uzun tutmayalım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Videoyu paylaşabilirsiniz. Şimdilik videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.